Bugün Kayseri'de özel bir sürücü kursundayız. Kayseri'de ilk defa Türkiye'nin yerli ve milli aracı olan Togg ile eğitim veren kursun yetkilileriyle detayları konuşacağız. Nasıl başladınız? Nasıl başlamaya karar verdiniz?
Ee, TOGG'la şöyle başlamaya karar verdik. Öncelikle milli aracımız oluşundan ilk getiren biz olmak istedik Kayseri'ye. Bu fikri de e, biz ortaya koyduk. Düşüncemiz aslında öncelik milli aracımız oluşu, sonrasında ekonomik bir araç olup elektrikli aracın daha tasarruflu oluşundan kaynaklı ve taleplerin artacağını düşünerekten de TOGG'a yöneldik. Togg eğitim aracı olaraktan Kayseri'de bir ilk olarak imza atmayı düşündük. Yani bu şekilde ilerlemeye karar verdik. Ee,
Peki süreç nasıl işledi? Ee, anlaşmalar, prosedürler, yani çünkü bildiğim kadarıyla e, sürücü e, araçlarında sizde bir e, komut yönlendirici var. TOGG'da bu süreç nasıl işledi?
Evet, aynen. TOGG'da bu süreç e, belirli sertifikaları var. Tabii ki Milli Eğitim'in onaylaması gereken izin belgeleri var.
Hı hı.
Elektrikli araç olarak ve Togg olaraktan e, Milli Eğitim'in onaylaması e, süreci var bu durumu. E, tabii ki yine aynı şekilde otomatik olduğu için sadece sağ tarafta öğretmen koltuğunun orada yine e, fren pedalı mevcut. E, o olmadan zaten onayını alamıyoruz eğitim olarak da.
Hı hı.
E, bu şekilde sürecimiz başladı. E,
Peki bunun için TOGG'dan bir izin almanız gerekti mi?
E, tabii ki. Tabii ki TOGG'dan izin alınıyor. Sonrasında da Milli Eğitim'in süreciyle devam ediyoruz. Onaylandıktan sonra eksiksiz her şekilde e, tamamlandıktan sonrasında biz eğitime geçtik. Bu sürecimiz biraz uzun sürdü ama böyle hemen kısa bir sürede olmadı tabii ki.
Hı hı.
E, bir ay kadar süremizi aldı.
Peki e, TOGG'a geçtikten sonra taleplerinizde bir artış?
Tabii ki oldu. Yani şimdi şöyle bir şey var. Togg milli aracımız olduğu için biliyorsunuz doğal olarak.
Hı hı.
Ee, bir de elektrikli olduğu için insanlar yani normal otomatiği zaten biliyor çoğunluğu, az çok bir fikir sahibi. Ama TOGG'a geldikleri zaman ya acaba nasıl bir araç olacak, nasıl bir eğitim olacak gibi biraz da önceden araştırıp da gelenler var tabii ki.
Hı hı.
Ee, merak güzel bir şey. E, bu merakla da tabii bizim e, artışlarımız var, aday artışlarımız gayet güzel.
Ee, peki e, Togg için gelen adaylarınız var mı? Bunu birebir talep ettiler mi? Size dile getirdiler mi?
Tabii ki, tabii ki. Yani Togg için özellikle hani e, yazılan adaylarımız var. Şu anda e, iki adayımıza eğitim veriyoruz. Özellikle TOGG'u istedikleri için.
Hı hı.
Onlarla eğitime başladık. Sınavlara da devam edeceğiz inşallah bu şekilde.
Peki yakıttan tasarrufunuz nasıl? Yani normal bir otomatik arabayla karşılaştırdığımız zaman bu tasarrufu bize biraz anlatabilir misiniz?
Ya yakıttan tasarrufumuz tabii ki diğer araca bakarak araçlara, yani benzin ve dizel araçlara bakarak çok büyük oranda e, düşüş var.
Hı hı.
E, atıyorum Aracımızı fullediğimiz zaman normal araçlarda bir depoyu iki bin T L'ye atıyor.
Hı hı.
Fullediniz diyelim, örnek veriyorum. Ee, ama Togg'u üç saat beş saat, e, elektrikli şekilde şarj ettiğimiz zaman çok daha düşük. Yani yüzde ellilere varan maliyetlerde sürüş yapmış oluyoruz biz.
Evet.
Yakıttan, şeyden, elektrikten dolayı.
Hı hı. Togg'da peki bir depoyu fullemek ne kadara mal oluyor size?
Ee, şöyle söyleyebilirim. beş saatlik bir dolum süresi var Togg'un.
Hı hı.
Menziline göre değişebiliyor. Bunun uzak menzilli olanı var, bir de kısa menzilli olanı var. Bizim şu an kullandığımız beş saatte dolabiliyor. Ee, tahmin yüz elli T L kadar bir ücrete dolabiliyor.
Sadece bir depo yüz elli T L.
Aynen ve bu iki gün, üç günlük eğitim verebiliyoruz biz bu, e, şeyle, miktarla. Öyle diyeyim size.
Anladım. Peki diğer otomatik araçlarda bu, e, fullediğiniz zaman kaç gün eğitim verebiliyorsunuz?
Ya bu yine aday sayısına bağlı tabii ki.
Hı hı.
Aday, e, sayısı çoksa tabii ki daha kısa sürede bitiyor yakıtı. E, adayımız azsa o da kısa sürede, e, şey, adayımız çoksa kısa, azsa uzun sürede gidebiliyor.
Hı hı.
Yine otomatikte de aynı tabii ki. Fakat tasarrufu çok çok fazla elektrikli, benzinliğe göre, diğer araçlara göre. E, onda da tahmini diyebileceğim dört gün falan, tahmini üç gün anca gidebilir.
Anladım.
Ama maliyeti çok. Onda depoyu iki bine fullersin. Bunda yüz elli T L ile iki gün üç gün sürüş yapıyor.
Evet.
Yani siz karşılaştırın. yüzde elli altmışlara varan bir tasarruf söz konusu.
Evet. Hmm, Peki bu süreçte size başka ne katkısı oldu Togg'un? Yani reklam olarak bir katkısı oldu mu?
E, Ya tabii ki dediğim gibi öncelikle milli araç oluşundan dolayı tercihimiz bu yönde oldu. E, sonraki, e, aşama ise reklamımızın oluşu. Yani Kayseri'de bir ilke imza atıp Şahmar adı altında Şahmar Sürücü Kursu, e, imzasıyla biz bu işe adım attık.
Hı hı.
Yani reklamımızın da büyük kısmı, e, Togg'la oldu şu anda. Bu yıl için diyebilirim. Zaten duyulan bir firmayız ama Togg'un oluşu bizde ayrıyetten bir, e, güzel bir ambiyans kattı diyebiliriz işimize. Renk kattı.
Şimdi şöyle, ben kendi açımdan düşündüğüm zaman, ya benim için de mesela Togg'da bir ehliyet alsam hoşuma gider.
Evet.
Ama sonrasında kendi aracımı sürücüye bindiğim zaman bu sürücülerde de motive düşüklüğü ya da motive yüksekliği yaptı mı?
Yapmıyor. Neden yapmıyor? Ee, zaten en üst düzeyde öğrenmiş oluyorsunuz. En son sistem, teknolojiyi öğreniyorsunuz. Ee, normal otomatik araçlara geçtiğiniz zaman motive düşüklüğü olmuyor. Tam tersi, ben en yükseğini yapıyorsam, e, ya düşüğü zaten yaparım mantığı oluyor, kolayını.
Bir motive düşüklüğünden. Ha, okey.
Anladınız mı? Yani böyle olduğu için de insanlar daha mutlu, motiveli oluyor. Kendi araçlarında daha rahatlıkla sürüyorlar. Öyle diyebilirim size.
Evet. Bir de şöyle, e, ben ehliyet aldığım zaman da e, manuel ehliyet al, en azından hem manueli hem otomatiği sürersin demişlerdi.
Evet.
E, Togg'un gelişi sizde otomatiğe talebi arttırdı mı?
Otomatiğe talebi artırdı. Hani yine e, normal B'ye tabii ki talep çok daha fazla. Neden? İnsanlar iki ehliyet almış oluyorlar manuel aldıkları için. E, eskiye oranla arttı. Bu şekilde diyebilirim. Togg'un gelişiyle.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Bereketli olsun inşallah.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum inşallah.